Oyuncak köyü. Merhaba arkadaşlar, ben şimdi bir pasta boyası karton evden açacağız.
Evet, bugün karton maket boyama evimiz var. Bu seti açacağız ve boyayacağız.
Evet.
Elimizde mum boyalar var.
Bu boyunlar, evet.
Kaliteli bir markanın mum boyasını aldık. Bakalım boyayabilecek mi Naz?
Önce bunu açıyoruz.
Aç bakalım mum boyaları. Nasıl güzeller miymiş görelim. Şuraya dökebilirsin Naz.
Wow.
Vay. Çok hoşmuş. Bunlar el boyamıyormuş Naz.
Evet. Buraya koyalım pasta boyalarımızı.
Bu aşağıyı kullanmayalım oğlum. Hep buraya koyalım Naz.
Tamam.
Yukarıya koyalım hep.
Şimdi bunu açacağız.
Boyalarımız çok hoş görünüyor Naz.
Büyük şiş şeyi.
Acele etmeyelim oğlum. Şuna bir bakalım Naz. Bu boyalar çok hoş. El boyamıyormuş bunlar Naz.
Bakın. Bilmiyor.
Boyamıyorum elini kızım.
Hmm, çok güzel.
Beğendin mi?
Çok beğendim. Teşekkür ederim baba.
Bir şey değil kızım. Şimdi karton, maket, boyama evimizi açalım.
Hadi açalım.
Boyalarımız burada dursun.
Hadi açalım.
Şimdi bunu yandan açacağız. Kutu açılımını arkadaşlar da görsün.
Evet.
Eğitici, öğretici, eğlenceliymiş.
Evet, eğlenceli arkadaşlar.
Bu yanlardan açacağız nasıl?
Bu yanlardan açmalı olacak. Ama bir hata yaptık. Ama ne?
Yanlardan açacağız.
Hangi yandan açılıyor ki?
Bir saniye ben açıvereyim.
Dedi dedi. Şey, arkadaşlar oradan açılıyormuş. Arkadaşlar nasıl açıyoruz? Kartonu bir eller çarpıyor.
Çek bakalım neler çıkacak içinden. Aa, karton parçalar çıkıyor. Bir eve ait parçalar çıkıyor içinden.
Nasıl? Evet. Ben bunları çıkartmalıyım.
İçinden diğerlerini de çıkar bakalım nasıl. Hadi devam edelim. Çıkarmaya devam edelim.
Oo. Aa, bu da çatısı.
Oo, bu da çatısı değil mi evin?
Evet, biraz çatısı olmuş. Biraz evlerinin latte yapan yolu getirdim.
Onu göster bize bir de.
Bakın, aa, iki tane almışım.
Bize gösterir misin Naz?
Bakın.
Aa, iki tane var bundan. Demek ki evin iki yanı bunlar Naz.
Şimdi ben buralarını açacaktım.
Başka var mı içinde, bir bak bakalım.
Bilmiyorum.
Aa, bu da başta.
Bakabilir miyiz?
Aa.
Aa, bunda da bir ağaç modeli var.
Aa, bunu açabiliyormuş arkadaşlar.
Evet, onları hep sökeceğiz. Boyayacağız. Bunda da bir tavus kuşu var Naz.
Tavus taşı evet.
Başka var mı parça?
Evet.
Aa, bunda da bir bülbül var.
Bülbül evet.
Bülbül. Bize gösterir misin onu da?
Aa. Bakın.
Arkadaşlar gösterin. Ha, bunda da bir bahçe cücesi herhalde bu.
Sen de arkadaşlar.
Sarmaşığa tırmanmış bir adam var.
Aa, bir tane çiçek.
Ona da bakalım Naz.
Şey.
Bunda da çocuklar var. Bahçede oynayan çocuklardır büyük ihtimal. Şimdi
Şimdi ben bunu boyamayı
evimizi yapacağız.
çıkartıyorum.
O parçaları çıkarıyoruz değil mi?
Çıkarttım.
Sök bakalım parçalarınızı. Çıkarabiliyor musun?
Evet. Ay. Ne dedim?
Yırtmadan çıkarmaya çalış, oldu mu Naz?
Tamam.
Büyük parçaları çıkar. Onlara ben sana yardımcı olurum. Şurada pencereler var ya. Bak şuradaki pencereleri sen çıkart. Bunun üzerindeki pencereleri. Diğerlerine ben sana yardımcı olacağım. Hepsini sökelim kızım.
Arkadaşlar biz şimdi bunları sürdük. Şimdi boyayacağım.
Gösterelim bakalım. Daha evi birleştirmedik Naz. Bakın parçaların ortasındaki camları söktük. Parmağımız bile geçiyor.
Benim de na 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 na.
<laughs> Bakın çocuklar çok şirin. Onları da söktü Naz.
Evet, şimdi ben bunları boyayacağım.
Şimdi boyamayacağız Naz. Onları evleri yapacağız da öyle boyayacağız kızım. Boyamayı en son yapalım, oldu mu? Bu kutu var ya, evimizin zeminiymiş Naz. Dış kutusu aynı zamanda zeminiymiş. Bak buralarını söküyoruz. Zemin oluyor. Şimdi o evi takacağız, birleştireceğiz birlikte. Sonra boyayacağız.
Evet.
Bekleyin biz arkadaşlar.
Bakın. Bakın bitirdik.
Şimdi bunu boyamaya başlayacağız Naz.
Evet.
Boyalarını göster arkadaşlarına bir de.
Bakın.
Çok güzel boyalarım var. Prix'in mum boyaları Naz. Bunlarla boyayacağız.
Hı hı.
Evimiz bitti. Yaptık. Çok güzel. Her tarafı bembeyaz. Boyanacak bir sürü yeri var. Bunları Naz boyamaya başlayacak. Şimdi evimizi boyamaya başlayacak Naz.
Ben şimdi buraya boyayacağım.
Çatısını hangi renk seçtin Naz?
Turuncu.
Turuncuyla çatısını boyamaya başladınız. Tamamını boyayınca arkadaşlara göstereceğiz. Bunu boyamak çok eğlenceli değil mi Naz?
Evet. Ve arkadaşlar ben şimdi ne yapıyorum bakın.
Hepsini farklı farklı renge mi boyuyorsun Naz?
Hı hı.
Oo, çok iyi bir düşünce. Boyalarını beğendin mi?
Hı hı.
Mum boya güzel boyuyor bunu değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar biz bu evi A yüz bir'den aldık. A yüz bir marketlere gelen karton evi boyuyoruz. Gördüğünüz gibi kutusunu da çimli yapmışlar. Çok hoş duruyor. Biz de tamamını boyayınca çok güzel bir çalışma ortaya çıkacak. Naz boyamaya başladı bile.
Bu da beyaz boyumuyor.
O tatlı dili dışarıda boyamaya başladı.
Bu da boyamıyor. Bunu boyayacağım acaba? Kırmızı. Hiç boyamamak istiyorum. Bunlar beyaz boyamıyor babacığım.
Arkadaşlar biz bunu boyuyoruz ama biz çok yorulduk değil mi şimdiden Naz?
Hı hı.
Bayağı zormuş ama tek tek boyadık. Çok şık yaptık baksana şurada. Tek tek renklere boyadık. Biz bunu boyamaya devam edeceğiz. Yoruldun mu kızım?
Evet.
Anlat bakalım arkadaşlara. Ne kadar yoruldun?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Yedi kez mi yoruldun? Naz bayağı yorulmuşsun sen ya. Naz eğlenceli mi bu kızım?
Evet.
Çok eğleniyoruz değil mi?
Hı hı.
Ev boyamak her zaman düşündüğümüz bir şeydi. Çok iyi oldu markete gelmesi.
Evet. Ben burasına boyuyorum.
Çok eğlenceli. Boya kızım.
Biraz tırdı bu.
Boyayı mı kırdın?
Hı hı.
Hii, kuzu.
Babam tırdı ama.
Ben mi kırdım?
Hı, yere düşürüp tırdı.
<laughs> Kız niye söylüyorsun arkadaşlara? Boyalarımız kırılabiliyor. Olsun. Yarısını sen kullanıyorsun, yarısını ben o zaman değil mi?
Hı hı.
Sorun değil. Yarısını sen, yarısını ben kullanırız.
Evet.
İçeri çok güzel. Bakın arkadaşlar.
İçine bir de ışık koyarız evde Naz.
Evet.
Lambalı ev olur. Ev boyamak çok eğlenceliymiş. Oradaki bitkileri, çiçekleri, kuşları çok güzel boyayalım, oldu mu Naz?
Hı hı.
Arkadaşlar bu evi boya boya bitmiyor. Bayağı uzun sürecek gibi. Biz boyamaya devam edelim.
Evet.
Siz bizi beğenmeyi unutmayın.
Abone unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.